Konuşacağız gelişmeleri. Amasya Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Yusuf Bahadır Keskin bizimle. Sayın Keskin, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sinem Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Az önce haberimizde de izledik. Amerika'dan gelen açıklamalar var Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili. E, Vance diyor ki duvara toslarız eğer barış gelmezse. Bu savaşı sona erdirecek şey enerjik diplomasi olacaktır diyor. Nasıl bir diplomasiden bahsediyor aslında?
Amerika Birleşik Devletleri'nin pozisyonu, e, sizinle daha önce yayınlarımızda da bunun üzerinde durduk. O Soğuk Savaş'ın gelenekselleştiği, alışıldığı şeklinde tamamen Rusya'nın, Sovyetlerin karşısında olan bir pozisyon değil. Yani evet, Ukrayna'ya bir destek var ama savaşı bitirme odaklı, yani Rusya'yı hedef alan e, bir stratejiden bahsetmiyoruz bu noktada. <clears throat> Bu minvalde bir açıklama yapmış yine Vance. Trump da benzer bir strateji izliyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin bu pozisyonunu gördüğümüzde Rusya-Ukrayna savaşında tamamen Ukrayna'ya destek olan bir pozisyon değil, arabulucu pozisyonu, savaşı bitirmeye yönelik diplomasi arayan bir pozisyonu e, gör, gör, mutlaka görmemiz gerekiyor. Bununla ilgili tabii tarihten bir örnek vereyim. İkinci Dünya Savaşı öncesinde e, Hitler Almanya'sının, Nazilerin yükselişi döneminde İngiltere bütün yayılmacı politikalarına rağmen Nazi Almanya'sına yönelik bir yatıştırma politikası izliyordu. Chamberlain döneminde bin dokuz yüz otuz yedi bin dokuz yüz kırk arası e, aslında benzer bir politika izlediğini görüyoruz Amerika Birleşik Devletleri'nin. Burada tabii e, genel olarak bakıldığında diplomasiyi ve ateşkesi önceleyici, e, savaşın doğrudan bir parçası olmaktan kaçınan e, ve mümkün olduğunca bunu müzakereler yoluyla sürdürmeyi benimseyen e, bir Trump yönetimi var.
Hı hı.
Biden yönetimi bu konuda daha netti. Biraz daha açıktan Rusya'yı karşısına alan bir tutum sergiliyordu. Ama tabii Trump yönetimi gerek e, diplomatik açıklamalarda gerek e, birebir görüşmelerde, geçtiğimiz haftaki Trump-Putin görüşmesinde de olduğu gibi biraz daha diplomasi ağırlıklı gidiyor. Ama tabii Vance biraz daha ihtimallere değinmiş. Barış olmaması ihtimali.
Evet.
E, tabii kısa vadede bir barış olacağına dair ne kadar umutlu oldukları konusunda da benim bazı soru işaretlerim var. Çünkü Trump'la bu sorunun bir günde bitmeyeceğini veya kısa vadede kolaylıkla çözülemeyeceğini muhtemelen tahmin ediyordur.
İki hafta diyor ama iki haftada neler değişir sizce?
Yani iki hafta içerisinde bir iki hafta gibi bir süre verildi aslında. Yani bunu bir ultimatom ya da bir tehdit olarak okumak e, belki bizi yanlış yere götürebilir.
Hı hı. Evet.
Çünkü liderler seviyesinde bazı görüşmeler yapıldı. Önce Alaska'da e, Putin'le görüştü. Buradan iyi bir intiba aldığını, işte ümitlerinin arttığını söyledi barışa yönelik. Sonrasında Zelenski'nin de aralarında bulunduğu Avrupalı liderleri çağırdı. Yine bazı ikonik fotoğraflar verildi.
Hı hı.
E, bazı şekilde yorumlandı bu fotoğraflar. E, ve ama bakıldığı zaman bu liderler düzeyindeki görüşmelerin bir de kendi içerisinde e, yönetimlerde müzakere edilmesi, e, geliştirilmesi gerekiyor. Ben bu iki haftalık süreyi biraz daha e, bu bağlamda okuyorum. Yani iki hafta içerisinde barışa yönelik bir çözüm gelmezse bundan sonra bir yaptırım uygulayacağız gibi yorumlamıyorum. E, tabii şu var, E, bu süre içerisinde özellikle Rusya tarafından yapıcı adımlar, barışa yönelik adımlar gelmezse Trump'ın e, bu dönemde biraz daha böyle hani masif kitlesel yaptırımlar uygulayabilmesi veya tarifeleri e, yeniden araç olarak kullanabilmesi, ekonomik yaptırımları arttırabilmesi veya bunların her ikisini de e, yapabilmesi ihtimali masada.
Evet.
Yani ekonomik tehditler üzerinden ilerleme ihtimali var. E, şunu biliyoruz ki Sinem Hanım, bu zaten Trump'ın baskı uygulama stratejisinin bir parçası. Bundan önce de e, benzer adımlar atmıştı. İşte Temmuz iki bin yirmi beşte e, Rusya gerekeni yapmazsa yaptırımları art, çok sert yaptırımlar açıklayacağım demişti.
Hı hı. Rusya üzerinde ne kadar etkili? Belki de bunu konuşmamız gerekir.
Tabii ki e, şu aslında şuna bakmak lazım. Trump'ın e, bir iş adamı kimliğiyle bugün e, diplomasi sahnesinde olduğunu görüyoruz.
Çıkarlarını gözeterek.
Fakat karşısında e, öncelikli olarak e, bir de biliyoruz ki seçim döneminde hep ne dedi?
Hı.
İşte bir doktrini vardı. America First, yani öncelikle Amerika'nın çıkarlarını e, benimseyen bir arayışı vardı. Tabii bu doğrultuda hareket edildiğinde doğrudan Rusya'yı baskı altına alabilmesi çok kolay değil. Yani tamamen küresel ekonomiye adapte olmuş liberal bir yönetimden, liberal bir toplumdan bahsediyor olsaydık belki bu yaptırımlar biraz daha ağır e, sonuçlar doğurabilirdi ama Rusya dediğimizde daha otoriter yapısı bulunan, e, dünya ekonomisinden görece biraz daha kopuk, biraz daha e, özellikle Çin'le güçlü ekonomik ilişkilere sahip, İran'la güçlü ekonomik ilişkilere sahip bir aktörden bahsediyorum. E, tabii Rusya üzerinde uygulanan yaptırımlar Rusya'yı zorlamıyor demek değil bu. Ama Rusya'yı zorladığı kadar Rusya'nın e, karşısında duran Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefiklerini de zorluyor. Yani en basitinden ha, izliyoruz haberlerde işte Kuzey Kore'de e, ölen askerler gönderiliyor. Bundan sonraki süreçte Güney Kore'den tepki geliyor. Yani bu hem Kuzey Kore'nin askeri teknolojisini arttırıyor, savaş tecrübesini arttırıyor, hem e, Ruslardan ileri teknoloji silah almalarını mümkün kılıyor. E, ve aynı zamanda ekonomik olarak bizi sıkıntıya sokuyor diyor. Veya benzer bir işte yaptırım uygulaması, tarife uygulamasına Hindistan maruz kalıyor bu süreçten. Yani bir ekonomik baskı, Rusya ekonomik baskıyı arttırdığında bundan sadece Rusya etkilenmiyor. Dolaylı olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi müttefikleri de etkileniyor. E böyle bakıldığı zaman tabii sadece ekonomik yaptırımlarla Rusya'yı durdurabilmek çok mümkün değil. Askeri yaptırımlar konusunda da Amerika Birleşik Devletleri'nin çok sahada olmayacağına dair Trump ve Vance net açıklamalar zaten yapıyor.
Evet, şimdi biz e, zirve ihtimalini konuşuyoruz. Nerede olacağını da konuşuyoruz günlerdir aslında ama e, Rusya'dan gelen açıklamalar, Rusya'nın durduğu yere bakarsak yani Putin'le gerçekten Zelenski buluşacak gibi duruyor mu? Aynı masaya oturabilecek gibi duruyor mu?
Bu konuda aslında en başından beri Putin yönetimi bazı ön koşullar koyuyor. Özellikle Zelenski yönetiminin meşru olmadığı e, ve Zelenski yönetimi kabul etmeyeceklerine dair savaşın ilk dönemlerinden beri bazı açıklamalar vardı. Tabii ki e, Moskova üzerinde gereken baskı kurulabilirse e, masaya oturtulabilir. Ama Zelenski yönetiminin arkasında Amerika Birleşik Devletleri ne kadar duruyor? Belki bu sorunun da üzerinde durmak lazım.
Evet.
E, çünkü tamamen desteklenen, tamamen arkasında durulan bir lidere O Beyaz Saray'da Oval Ofis'teki muameleyi bir kere reva görmezdi kimse. E, ve bakıldığında açıklamalar da yine bu minvalde ilerliyor. E, Zelenski açık açık you have no cards, elinizde kart yok e, diyerek bu kadar pasifize edilmezdi. Muhtemelen her iki tarafta e, gerek Moskova gerek Washington Zelenski'nin olmadığı bir Ukrayna yönetimi senaryosunda muhtemelen değerlendiriyordur. E, ve özellikle Zelenski ile aynı masaya oturmamak noktasında Putin bir duruş sergiliyor. Tabii şunu da görmezden gelmemek lazım. Trump'ın iş adamı kimliğine değindik. Bu süreçte Putin'in aslında gerek sahadaki mücadele gerekse diplomasiyi, özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile e, sürdürülen müzakereleri daha stratejik, daha e, bir devlet aklıyla sürdürdüğünü de eklemek lazım. Yani anlık tepkiler vermek yerine daha kontrollü, daha ne istediğini bilen, nereye ulaşmak istediğinin farkında olan bir e, strateji izliyor Moskova. Bu noktada tabii bunu sahadaki ilerlemelerle paralel şekilde sürdürüyor olması avantaj sağlıyor. Yani müzakerelerden önce birkaç müzakerelerin gerçekleşeceğinin, İstanbul'daki müzakereler öncesinde de böyle olmuştu.
Hı hı.
E, tarih yaklaştığı dönemde sahada ağır saldırılara başlıyor ve toprak kazanımları elde ediyor. E, hani bu ikisini paralel olarak ilerletiyor. Amerika Birleşik Devletleri sahada çok olmadığı için bu noktada biraz daha etkisiz hale geliyor. Yani burada e, şuna da bakmak lazım Sinem Hanım. Ukrayna'nın silahlandırılması veya Ukrayna'nın bazı silahları e, Rusya'ya karşı kullanması noktasında da Amerika Birleşik Devletleri'nin kendini önceleyen stratejileri aslında süreci belirliyor. Yani uzun menzilli füzelerin kullanımını mesela engelliyorlar. Böylelikle ne yapıyor? İşte eskalasyon riskini minimize etmeye çalışıyor. Ee, yani Rusya'nın derinliklerine yönelik saldırıları sınırlıyor. Böylelikle Putin'e diyor ki bak müzakere masasına otur. Müzakere masasından kaçarsan bu silahları kullandırırım diyerek aslında bir nevi baskı e, ortamı oluşturma e, çabası görüyoruz. Ukrayna'ya da mesela Ukrayna'nın savunma kapasitesi, kapasitesini Amerika Birleşik Devletleri istese çok daha üst düzey bir noktaya getirebilir mi? Şüphesiz getirebilir. En başından beri getirebilirdi. Trump'ın ben olsam savaş çıkmazdı demesinin arkasında da aslında bu var. O noktada çok net bir duruş sergileseydi Amerika Birleşik Devletleri aslında bu olmazdı. Ama bugün bu strateji farklı bir şekilde işliyor. Ukrayna'nın savunma kapasitesini belli bir çevrede, çerçevede tutuyor. E, ve böylelikle Ukrayna'yı da aslında diplomasiye ve aslında kendi telkinlerine, kendi stratejisine mecbur bırakıyor. Bunu yaparken e, aynı zamanda hem kendi toplumuna, cumhuriyetçilere işte bu America First doktrinini uyguladığının mesajını veriyor. Bir yandan da işte NATO yükümlülüklerini de riske atmadan Rusya'ya karşı caydırıcılığını sürdürmeye çalışıyor. Bunu da sizin sorduğunuz önceki sorudaki gibi ultimatomlar üzerinden biraz daha ilerletiyor.
Hı hı.
Yani işte iki hafta e, bunu masaya oturmazsanız işte yaptırımları arttırırım diyerek bu şekilde sürdüren bir e, strateji benimsiyor.
Hı hı. Zelenski de yine bir süre e, vermişti, yedi on gün demişti, işte garanti vurgusu vardı açıklamasında. E, Buluşmaların gerçekleştiği zamandan bu yana değişen bir şey oldu mu? Gerek sahada gerek diplomasi açısından.
Yani tabii bize ulaşan e, somut bir değişiklik ne sahada ne diplomaside henüz yok. Sadece tarafların e, açıklamaları var. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen açıklamalar belki biraz daha belirleyici bir e, minvalde ilerliyor.
Belirleyici.
Ama tabii Ukrayna adına işler belki de her ne kadar Oval Ofis'teki son görüşmede daha sıcak bir ortam tesis edilmiş gibi gösterilse de işler çok iyi gitmiyor. Yani Zelenski için günün sonunda eğer bir müzakere masasına oturulduğunda velev ki Putin, Trump, Zelenski üçlü bir araya geldi. İşte bir görüşme yapılıyor diyelim ki İstanbul'da. Yani bütün taraflar şunu söyleyecek. Biz savaşın bitmesini istiyoruz. Biz barış istiyoruz. Evet, kimse ben savaş istiyorum, ben insanlar ölsün istiyorum demeyecektir muhtemelen. Ama şu var. Ne, hangi şartlarda bitecek bu savaş? Yani Rusya milyonlarca asker, milyonun üzerinde asker belki kayıp verdi ve Ukrayna'nın dörtte birini neredeyse işgal etti. Ukrayna tarafına bakıyoruz. Ee, belki bir suçu günahı olmayan, bu işin mağduru olan Ukrayna'ydı. Kendi ülkelerini, vatanlarını savunmak için milyonun üzerinde asker de onlar kaybetti. Ve günün sonunda ülkesinin dörtte birini ya da işte onda birini Rusya verecekler mi? Bunu kabul edecekler mi? Veya bunu kabul ettiklerinde dediler ki Rusya'nın işgal ettiği toprakların yarısı onların olsun, Rusların olsun, Kırım'da Rusların olsun ama işgal ettiği yerlerin yarısından çekilsin.
Hı hı.
Peki bundan sonraki dönemde Ukrayna'ya nasıl güvenlik garantileri verilecek?
Peki.
Bu sorunun da üzerinde durulması gerekiyor.
Peki, bu soruları soracağız. Teşekkür ederiz.
Evet.
Ee, bir programı da var Cumhurbaşkanı Erdoğan. Çok sağ olun ee, yayınımıza katkınızdan dolayı.
İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Evet, tekrar.